Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosu sizlerleyiz. Bugün nihai şampiyonu kasacağız. Son maçımız. Kazandığımız anda nihai şampiyonuz. Bayağı bir kaybettim. Düşe kalka düşe kalka ilerledik. Hani deste değiştirdim, challenge denedim bilmem ne. Hani kazanma oranımız bayağı düşük olacaktır. 60-70 arası bir şey bekliyorum. Bu LOG BAİT destesiyle kasacağız. Gösterdim zaten başlamadan. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Okçu kraliçe, domuzcuklar destesi mi? Yok. Elektrocuk çok güzel. Şuraya prenses atacağım. Şöyle uzaktan öldürsün diye dart atacağım. Önüne umarım bir şey gelmeden dart vurur. Özellik çalıştırsın bir an önce. Çalıştırmadı hayret. Görmezden geldi. Eyvallah. Prens mi? Tamam, arkadan şövalye prens yem prenses yem olacak. Dev gelmese var önüne. Valkür mü? Tamam, prensin şarjını kestik. Güzel oldu. Okları çıkarması da iyi oldu. Felaketin de yaşıyor ya. Hemen bir kuleye vursun, oradan dönüşünde felaket öldürür diye tahmin ediyorum. Dart'a çete atalım ya. Bir tanesini öldürdü. Eyvallah. Valkür de çıktı, ne atacak? Elektro, okey. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Valkür yeni döndürdüydü. Okları döndürdüm bilmiyorum. Arkaya doğru bir fıçı atıyorum. Ne olur ne olmaz gibisinden. Tamam, iksiri yokmuş. Çok güzel. Bir tane daha vur şövalye. Ah be. Oklar deneyebilir çünkü bayağı zararda. Tekrar gelsin buraya çünkü şarjı vururdu. Onlara salacak büyük ihtimalle kuleyi kaybettim diye. Arkadan güç toplayarak saldırabilir. Like'lar atıldı mı kankam? Tamam, okçu kraliçeyle geldi. Elimde iki kere dart attım değil mi? Bir kere mi attım, iki kere? İki kere attım galiba. Evrimli dart var. Gerçi felaket kulesi de var elimde. Prensesi atmadım. Prenses iş yapmaz diye. Şöyle evrimli fıçıyı biraz boş kullandık ya. Gerçekten boş kullandık. Ben kıvılcımı tutmakta bayağı bir zorlanıyorum. O yüzden direkt bir ona zehir vereceğim. 1, 2, 3, 4. Tamam. Güzel, yıldırım olma ihtimali yüksek. Bir şey değil, yapamam onu. Bir şeyler gelecek ama ne gelecek? Çok güzel. İyi oyundu. 34 saniye var. Arkadan kıvılcım da çıkıyor. Bilemedim. Okları da var. Elektro büyücü gelme ihtimali yüksek. Elit barbarlar mı?
Şöyle bir şarjını aldırayım sonra. Tamam, çok güzel, o aradan çıktı. Sağdan gelme ihtimaline karşı bir şövalye sağ tarafa bırakayım. Dart'ı öldürelim. Tamam, prenses de vurdu zaten ona. Evet. İyi oyundu. Niye şampiyon olduk? Kazanma oranımızı tahmin edin bakayım kankalarım. İyi oyundu. <laughs> Nasıl gülüyor onlarca izleyici. Ben 66 diyorum ya. <clears throat> Bakalım. %70. 60 ile 70 arası dedim. %70'miş. Gayet iyi ya. O kadar kaybetmeme rağmen. Güzel güzel. %70 güzel. Bir şeyler var lan. Ya yürü, 456 çarpma ne ya. %70 kazanma oranı fena değil. 19, 23, 24 CRR rozetleri var maşallah. Prensesle direkt başlayabilirim. Topçu Kulesi varsa bol şans kankam. Şöyle dart atalım. Tomruğum da yok, farkında mısınız? Zehir attı, eyvallah olsun. Kule görür mü? Cadıyı görmedi. İyi, orada ölmesi iyi oldu. Buzruğunu en sağa attım çünkü kulübeden şey çıkmasın diye. Mızraklı. Biraz zehir oynuyor. Evrimli bombacı oynuyor. Biraz zehir demişim. Mezarlık oynuyor gibi duruyor rakip. Bakalım. Zehir gördük. Bombacı gördük. Daha ne göreceğiz bakalım. Anka kuşu. Anka kuşunu döner herhalde dart. Dönersin. Ulan seni. Lanet. Ona cadı gelmesi muhtemel. Evrimli cadı, evet. Felaket atsam zehirle tutabilir miyiz bilmiyorum. Zehirle demişim ya. Felaketi atayım ben. Bir yandan büyüsünü çıkarsın diye goblin fıçısını sol tarafa attı. Tomruğuma güveniyorum. Onlara büyü atacak büyük ihtimalle. Cadı şu an ölümsüz. Şöyle bir iskeletler basalım yukarıya doğru. Cadı hiçbir şekilde ölmüyor. Mızraklar iş yapıyor. Fena değil. Ama insan gibi de hasar yemedik. Sağ tarafa atsaydım fıçı daha güzel sonuçlar elde edebilirdi. Prenses beklediği için bombacı attı. Bir sonraki bombacısı evrimli. Evrimli bombacı değerlendirebilirsek güzel sonuçlar elde edebiliriz. Ona dart demişim. Cadı atacak büyük ihtimalle. Evet. Ah be, nasıl öldürüyor? Barbar varil de varmış. Eyvallah. Hayır, onları görme. Kuleye 1, 2, 3, 4. Tamam. Hata yaptı. Ölme. Yapma be. Yapma be.
Ah be, dartım nasıl öldü ya? Ölme lan, kaybetmeyelim. Tamam güzel. Baskı yapacak şimdi, çok bariz belli. Son saniyeleri. Köprüde kesmek için felaket. Tomruğu ona mı çıkarsam? Tamam bariz belli ya. Çok da hasar yemeyelim. Garantiye. Tamam ya, oyun GG. O öyle o kadar güzel savunmalara rağmen yine de bu kadar hasar almamız. Adama bir tık anti. Sadece bir tık. <laughs> Anti emojisi attı da. Tekrar oyna diyelim. Felaketi orada dikmeseydik iskelet kralla girecekti. Bu bizi bayağı bir yoracaktı. Rakip bul lan, o kadar da yüksek kupalarda değiliz hadi. Abone sayımızda bayağı bir düşüş var dostlarım. Anlam veremediğim şekilde hani durgunluk oldu. Aynı adam mı geldi lan? Yok o değil. Topçu kulesi vardı kulesinde. Size zahmet abone olur musunuz? Gerçekten. İhtiyaç ya. Tamam güzel tuttuk şövalyeyle. Bir dahakine Goblin fıçısıyla tutarız. Goblin fıçısı demişim ya. Goblin çetesiyle. Tomruk ve köstebeği gördük. Şövalye eyvallah. Dart çalışsın. İki kart attı. Dart ölmesin. Şu an üçüncü kart attı. Şöyle dartı tanklayayım ben buz ruhuyla. Diğer tarafa fıçı attım. Şimdi Tomruğu çevirdi. Ah be, kulede donsaydı çok güzel olurdu be. Ah bu iyi olmadı. Şimdi hızlanacak o, evet. Çok hasar yedik ya. Bu kadar hasar yememeliydik. Şövalyeyle tuttum ya, o yüzden. Bakalım buna ne cevap verecek merak ediyorum. İskeletlerle kesmeseydi güzeldi be. Çok güzel hasar verirdik biliyor musun? Bu bizim için kötü oldu. Şövalye vurur mu? İki vuruş fena değil. Sağ tarafa çok yüklenmeyeceğim. İstediği kadar hasar versin. Ben şöyle Dart Goblin'le bir temizlik yapmaya çalışayım. Sol tarafa prenses atıyorum. Sağ tarafa vursunlar. Vuramaz herhalde ya. Tamam gayet güzel. Yapma, oraya gitme artık. Gayet güzel. Tamam sorun değil. Hasar olarak gayet öndeyiz. Yeterli bir seviye. Şimdi 2x'ten ve 3x'ten sonra bunlar alev topu ya da zehir varsa spamlamaya başlıyor. Şöyle arkaya doğru bir goblin fıçısı atıyorum. Evrimli mi bir de? Evet zehir attılar gördüğünüz gibi.
Adam hasar nasıl indirdi fark ettin mi? O ölsün de. Çok güzel. Bir tane daha vursaydım ben. Solda güzel hasar verdik de yeterli değil ya. Biraz daha, ah çok iyi. Sağdan bir mızraklıkla vuralım. Yapma. Sağ tarafa bakalım. Tamam, prenses yaşıyor. Goblin fıçısı. Ne yaptı? Lan dur. Şöyle yapıyoruz, dur. Zehir geliyor. Tomruk. İyi oyundu. Hadi vurama, vurama. Tamsın be. Çok yakın maçtı. Allah. Woo! Çok iyiydi. Hala like'lar atamadım kankam. Bol şans. LOG BAİT, Goat. Prenses atalım buzlu şey. Aman be. Öfke. Ay. <laughs> Üzücü. Şarjı vurmasın. Tamam, gayet güzel. Dev Goblin oynuyor. Dev Goblin oynuyorsa sakin oynayacağız. Okey. Bakalım. Bombacı tarzı oklarım vardır ama değil mi? Çarpma mı? Eyvallah. Evrim çarpma kullanıyor. Buna öfke atacak. Bu tarafa prenses atalım biz. Tamam. Kara prens geliyor. Evet. Şöyle. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Şimdi şövalye atıp tomruk atabilirdim elektro için ama gerek yok. Güzel hasar verdik. Arkadan çıkmayı düşünüyor sanırım. Evet, kıvılcım da çıktı. Şöyle bir baskı sağlayalım. Elektro büyücü gelecek büyük ihtimal. Haha, elit barbarlar yakışmadı. Vallahi yakışmadı. Çarpmayı da iç tarafa doğru attırdık. Şunu bir vursun. Şarjını alalım en azından. Teklemese bari.
O kadar iktirip biraz daha böyle konumlanması lazım değil mi ya? Bende mi yanlışlık var? Niye gülüyorsun lan? Niye gülüyorsun? <laughs> Sakin ol, biz yeniliyoruz şu an. Bizim aleyhimize olay. Şövalyeye bastım babacığım. Önüne dev goblin. Eyvallah, evrimli. Şaşmaz zaten. Şöyle bir çete atalım biz. Orijinali buraya. Fake'ini tanklayalım. Bakalım öfke de bastı. Tamam, çok güzel. Elektroyu sağa atmalı, evet. Baskıda hissediyor şu an kendini. Çarpması da çıktı. Öfkesi de çıktı. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Evet, barbarlar gelecek gerçi. Evrim çarpma atmasaydın iyiydi be. İkisi de birbirine vuruyor. Ulan var ya. Burayı temizleriz ya. Bir tane kuleye vursun. Tamam, çok güzel. Bir tane daha, tamam. Bunu tutsun, elektro büyücü atacak ona büyük ihtimalle. Çok güzel. Şöyle bir tutalım ikisini birden. Şu tarafa orijinalini attım. Bir de Goblin çetesi. Tamam. Sol tarafa aldık galiba. Öfke. Gerçi 58 vuruyordu sanırım. 58 vuruyordu ama ya, değil mi? İyi oyundu o. Ucu ucuna kazanıyoruz ya. Maçlar güzel geçti ya. 4'te 4. Gayet sevdim. Sıralamamız kaç acaba? Yerelde ya da küreselde kaçıncıyız? Çok iyi değiliz. Başladığımızda 8400'lük. Bütün ödüllerimizi toplamışız günlük. Şunu da alayım. Başka yok. 8500'den 4510 güzel. Yerelde kaçıncı olmuşum onu merak ediyorum. Kupam kaç? 1852. Bayağı düşüyoruz, onu fark ediyorum, farkındayım. 137. Bunu daha da yukarıları çıkartırız ya, o bizim elimizde. Ama LOG BAİT destem güzel, iş yapıyor, seviyorum. Burada kayda değer bir şey yok. Neyse dostlarım, daha fazla vaktinizi, güzel vaktinizi çalmayayım. Dediğim gibi like atıp kanala abone olun. Kanalıma bekliyorum bu arada. Hani buyurun gelin. Nihaiye kasan kardeşlerim gelsin. Onun dışında her gün 18'de görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.